İnsanlık tarihi aynı zamanda silahların da tarihidir. Amaca yönelik ilk silahlar Tunç çağına, basit taş topuzlara kadar uzanıyor. Avlanmak için pek kullanışlı sayılmazlardı ama insan kemiklerini parçalamak için biçilmiş kaftandılar. O zamandan beri silahların tek bir amacı oldu. Kullanıcının öldürme potansiyelini en üst düzeye çıkarırken rakibin karşılık verme yeteneğini en aza indirmek. Taşlardan nükleer füzelere savaş silahları sürekli değişti ancak birkaçı öldürme gücüyle devrim yaratarak diğerlerinden ayrıldı. Avrupa savaş alanını yüzyıllar boyunca domine eden bir güç vardı. Şok süvarileri, demir üzengi, savaş eğeri ve at nalı gibi teknolojik yeniliklerin birleşimi zırhlı şövalyeyi feodal düzenin merkezine yerleştirdi. Ancak bu hakimiyete alt sınıflardan gelen piyadeler son verdi. İsviçreli mızrakçılar Morgarten'de, Galyalı uzun yaylı okçular ise Agincourt'ta soylu süvarileri kalıcı olarak gölgede bıraktı. 19. yüzyıla kadar yivsiz tüfekler son derece isabetsizdi. Fakat Fransız subay Claude Etienne Minier'in tasarladığı Minié topu bu sorunu çözdü. Merminin tabanı namlunun yivlerine oturacak şekilde genişleyerek isabeti müthiş bir şekilde artırdı. Bu yenilik Amerikan İç Savaşı'nda şok edici kayıplara yol açtı. İlerleyen süreçte arkadan doldurma ve dumansız barut gibi gelişmelerle tüfekler çok daha ölümcül hale geldi. Bu evrimin zirve noktası ise AK-47 saldırı tüfeği oldu. İronik bir şekilde hassas nişancılıktan çok ateş hacmine odaklanan bu silah 20. yüzyılın en belirleyici askeri donanımı haline geldi. Bugün bile dünya genelinde yaklaşık 100 milyon AK-47'nin dolaşımda olduğu tahmin ediliyor. 19. yüzyıl ateşli silah teknolojisinde bir devrime tanıklık etti. Hiram Maxim geri tepmeyle çalışan su soğutmalı ve dakikada 500'den fazla mermi atabilen Maxim makineli tüfeğini yarattı. Birinci Dünya Savaşı'nda bu silahın Alman versiyonları Batı cephesini adeta bir kan gölüne çevirdi. Sadece Somme Muharebesi'nin ilk gününde modası geçmiş piyade taktikleriyle saldıran 20 binden fazla İngiliz askeri siperlerdeki Maximler tarafından öldürüldü. Başlangıçta hedefinden çok kendi mürettebatı için tehlikeli olan denizaltılar 20. yüzyılda kilit bir silah haline geldi. Özellikle Alman U-botları 1. Dünya Savaşı'nın gidişatında büyük bir rol oynadı. Günümüzde ise balistik füze denizaltıları yıkımın adeta tanımıdır. Amerika'nın Ohio sınıfı denizaltıları her biri nükleer savaş başlığı taşıyan MIRV füzeleriyle donatılmıştır. Tek bir gemi tam 8000 Hiroşima patlamasına eşdeğer bir etki yaratabilir. İnsanları uzaktan yakma fikriyle yaratılan ilk silahlardan biri kesin formülü hala bir sır olan Bizanslıların Yunan ateşiydi.
Bu gizemli bileşim Bizans İmparatorluğu'nun ömrünü uzatan önemli faktörlerden biri oldu. Modern versiyonu olan napalm ise İkinci Dünya Savaşı sırasında kullanıldı. Müttefiklerin Dresden ve Tokyo bombardımanlarında kullandığı yangın bombaları sadece Tokyo'da Hiroşima'nın ilk can kaybını aşan bir yıkıma yol açtı ve en az 100 bin sivilin ölümüne neden oldu. Silahlı çatışmalarda hastalık her zaman savaşın kendisinden daha ölümcül olmuştur. Moğolların 1346'da Kaffa kuşatması sırasında veba bulaşmış cesetleri mancınıklarla şehrin içine fırlatması kara vebanın Avrupa'ya yayılmasına sebep oldu ve yaklaşık 25 milyon insanın hayatına mal oldu. Biyolojik silahlar 1972'de yasaklanmış olsa da Sovyetler Birliği gibi ülkelerin gizlice programlar yürüttüğü sonradan ortaya çıktı. Bu biyolojik ajanlar ayrım gözetmeksizin yayılma potansiyelleri nedeniyle daima büyük bir tehdit oluşturuyor. Ve işte odadaki fil, nükleer silahlar. Bu teknoloji insanlığa daha önce sadece dev bir asteroitin yapabileceği türden bir yok oluşu kendi başına gerçekleştirme yeteneği verdi. Hiroşima'ya atılan Little Boy bombası ilk anda 70 bin kişiyi öldürdü. Ancak Rus RS-28 Sarmat füzesi Little Boy'dan tam 2000 kat daha güçlü bir yük taşıyacak şekilde tasarlandı ve Teksas büyüklüğünde bir alanı yok edebileceği iddia ediliyor. Silah sınırlama anlaşmalarına rağmen dünyada hala yaklaşık 15 bin nükleer silah bulunuyor. Bu, insanlığın kendi kaderini tek bir parmak hareketiyle mühürleme potansiyelidir. Tunç Çağı'nın topuzlarından uzaktan bir video oyunu gibi görünen insansız hava aracı saldırılarına silahlar öldürme gücünü en üst düzeye çıkarmak için sürekli evrildi. Peki bu teknolojik ilerleme bize hangi sorumluluğu yüklüyor? İnsanlık yarattığı bu muazzam yıkım potansiyeliyle nasıl başa çıkacak? Sizce insanlık tarihinin en yıkıcı icadı hangisiydi? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın ve daha fazla bilim ve tarih içeriği için kanalımıza abone olmayı unutmayın.